Pay ile 6. sırada Malatya bulunmaktadır. Şimdi Malatya'mızda 4 ayrı yerde sanayi bölgesi bulunmakta. Bunların birincisi ve ilk kurulan sanayi sitesi niteliği taşıyabilecek olan Bakırcılar Sanayi Sitesi'nde kurulmuş olan bugün 9-12 metrekarelik hatta daha küçük iş yerlerine sahip olan en eski sanayi sitesi. Yeni sanayi sitesi adıyla anılan terminalin karşısında girince ilk kurulan kooperatifin dışında özel işletmelerin de kooperatif nevi dükkanlar sağlıklı bir ortamda çalışma imkanları sunan Özsan Sanayi Sitesi. Dördüncüsü organize sanayi bölgesi. Biz o konuya değil bugün Özsan Sanayi Sitesi'ni sizlere anlatmaya çalışacağız. Özsan Sanayi Sitesi niçin kuruldu? Yeni sanayi sitesinin cevap vermediği konular nelerdi? İş yeri bakımından kaç iş yerine sahip Özsan Sanayi Sitesi? Şu anda dolu bulunan, işlerlik kazanmış olan iş yeri sayısı kaç? Bunlardan elde edilen veya bunların oraya gelmesiyle birlikte sanayinin kazanmış olduğu canlılık nelerdir? Boş kalan kısımların dolması için neler yapılmalıdır? Şu anda kullanan, o sanayi sitesini kullanan sanayicilerimizin problemleri nelerdir diye. Şimdi bu sanayi sitemiz çok enteresan bir yerde bulunmakta. Bostanbaşı ve Yakınca belediyeleri burada pay sahibi bulunmaktalar. İki belediyenin de hizmet getirmesi Şimdi Başı Belediye Başkanımız Sayın Kenan Aydoğan, Yakınca Belediye Başkanı Sayın Fahri Öztürk, Özsan Sanayi Sitesi Kooperatifi Başkanımız Hikmet Usul, Mustafa Çiçek Bey Özsan Sanayi Sitesi Yönetim Kurulu birlikte Özsan Sanayi Sitemizde halen fiili çalışmalarını devam ettiren esnaflarımızdan da davet ettik. Sağ olsunlar, kırmadılar, geldiler. Burada problemlerini dile getirecekler. Bu problemlerin çözüm çareleri için gerek kooperatif gerekse sayın belediye başkanlarımız kendilerine